Ya kardeşim o değil de ömründe alkolün tadını hiç bilmeyen, tanımayan insanlar var ya. Eş, dost veya esnaf biriyle konuştum mesela diyelim veya bir iş toplantısı da olabilir. İşte hani bira lafı oluyor ya böyle, bira içer misin? Ne yapalım, çıkıp bir bira içelim mi? Yok, ben alkol kullanmıyorum. Hatta alkolün tadını bilmiyorum diyor. Mesela 50 yaşında adam. Abi bu nasıl oluyor ya? Bunlar hangi uzaylı ırka mensuplar yani? Gerçekten ben bir garip oluyorum. Hani insan bir çok acılı bir an yaşar, bir yakınını kaybeder veya kız arkadaşıyla kavga eder, karısıyla birbirine girer, çıkar gider arkadaşına falan. O durumda bile alkole başvurmayan insan varmış lan. Ben buna yanıyorum ha. Ya abi bu nasıl bir iradedir? Bu nasıl bir çelik gibi iradedir ya? Alkolle rahatlıyorum akşamları film izlerken falan. Yani bir 20 yıl kadar öyle gitti yani. Belki 25 yıl. Gecede bir şişe şarap bitirdikten sonra uyuduğumu hatırlıyorum ben yani. Ertesi gün kalktığımda da öyle bir kuzu gibi uyumuşum ki filmin bırak sonunu hatırlamayı, başında hatta hangi film olduğunu hatırlamadan uyumuşum yani o derece. Yani sayısız zom olma durumum olmuştur benim. Sallana sallana İstiklal Caddesi'nden metroya binip eve döndüğüm olmuştur. Kardeşim alkolün tadını bilmeyen adamlar var ya. Cidden bu psikolojik, genetik ve hatta köken olarak bu alkolün tadını bilmeyen erkeklerin hangi yıldız ırkından olduğunu o kadar merak ediyorum ki. Allah Allah. Alkolün tadını hiç bilmeyen insanın önünde kardeşim ben eğilirim. Hatta şeyhim derim. Bana da akıl verir misin? Ya da sana nasıl hizmet edebilirim derim. Ya adamlar yani ne bileyim abi, adamın damarlarında bir damla alkol gezmemiş hayat boyu ya. Adam var ya, Voltran gibi bir şeydir bunlar değil mi?